Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran on sekiz hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki tıbbi beslenmenin bütün güzelliğiyle fizyolojinizin yenilenmesinin sevincini yaşıyorsunuzdur. Sağlıklı beslenebilmekle ilgili seçenekleri bulmakta zorluk çekiyor musunuz? Ben bir dönem bu konuda çok zorluk yaşadım. Aradıklarımı, bildiklerimi uygulamakta zorlanırdım çünkü ürün bulamazdım. Bu ürünlerin temin edilmesi bence bilgi kadar değerli. Bir ürünü temin edemediğiniz zaman bilginiz bir işe yaramıyor, onu gördüm. Bu yüzden insanları hızlı yaşlandıran on sekiz hata kitabımın son bölümünde bu ürünlere nedenleriyle, nasılıyla, nereden temin edileceğiyle ve nasıl kullanılacağıyla hatta bilgileri bulacağınız bir bölüm hazırladım. Bu ürünleri nasıl bir yemeğe dönüştürülebileceği, nasıl bir menüye dönüştürülebileceği ile ilgili bölümde de bol miktarda tarifleri bulacağınız bir bölüm. İşte umarım ki her bir menü sizler için keyifli bir sofranın sebebi olsun. Ben sofranın güzelliğini lezzetle bütünleştirilmemesi halinde, lezzetin olmadığı bir sofrada sağlıklılığı odağa almayı reddediyorum. Kabul etmiyorum. Sürdürülebilir bir sağlık için sürdürülebilir bir lezzete ulaşmalısınız. Bir hasta yemeği imajını yerle bir etmek isterdim. Hastane yemeği imajını yerle bir etmek isterdim. Bir hastaya verilecek en değerli hediye onu hayata bağlayacak mükemmel bir sofradan geçer. Eğer o mükemmel sofra onu hayata bağladığı anda her oturduğu sofra bir kutu habbın, bir kutu ilacın etkisini fazlasıyla gösterecektir. Tıbbi beslenme lezzeti asla bir sofrada eksik etmemeyi tavsiye eder. Tıbbi beslenme sizlerin bu süreç yolculuğunuzda sizin için o öğünlerin en canlı halini, en güzel halini, tecrübesi olan ve uygulanmış olan menülerle bulacaksınız. Sağlıkla kalın, afiyette kalın. Her lokmanızda lezzeti de bulmaya odaklanın. Doğru bir besinin onaramayacağı hücre yok. Yanlış bir besinin yıkamayacağı insan yok.
İnsanları yaşlandıran on sekiz hatada bunları fazlasıyla bulacaksınız.